Ayakları bağlı kalsın.
Biz de ip getireyim.
Baba iki baba anne balle ipi getir. Şey yapma.
Baba çuvallarda ne var şimdi? Ne getirdin?
Vallahi şu İran tavuğu diyor ya. İran tavuğu. Başka bunun bir, bir, bir ad daha diyorlar. Candaş ben, ben bilemiyorum oğlum.
İran tavuğuyla Afrika tavuğu mu diyorlar? Ne diyorlar?
Vallahi buna bir adı var ya, ben bilemiyorum.
Ana uçuracağım dur. <clears throat> Başka deve kuşu almadınız mı?
Gaz aldım.
Çin gazı değil mi?
Oo,
Gaz da var. İran tavuğu da var.
Dur, dur çıkaracağım. Heh.
Yakaladın mı? Çuval ben tutuyor mu? O ne? İran tavuğu.
Vallahi iki tane dişi diye aldım buna. Bir tane dişinin birini geçen sene Türkiye'ye yedirdim.
Ana.
Hey!
Ne? Sürün de şeydi.
Afrika tavuğu da diyorlar. İran tavuğu da diyorlar.
Dur o. Özgür beni bağırtırma, boyama beni.
Koyayım da şeyi geçelim.
İşaret yapsaydın ya.
Yok karışır şimdi. Şunlar da var mı?
Onların yok.
Var ya.
Yok İran tavuğu onlarda.
Dur. Şunu da boya. Ana.
Benim üstü boyama Özgür beni.
Kafasına da sık istersen de gerek yok.
Yok kafasını gerek.
Gerçi kafası olmuyor.
Bağlayacaksın sen.
Bağla anne bağla, ayrı ayrı bağla.
Nasıl ayrı ayrı.
Tümü tek tek mi?
Tek tek bağlayalım.
Ayaklarını.
Bir tane şöyle iki gün bir şey de kalsın.
Öyle bağlama, bir tanesini bağla ya.
Anne tek tek.
Bir ucunu şöyle birine bağlayayım, bir ucunu birine. He. Öyle bağlayayım.
Tamam çok sıkmam istemiş.
Şunu da şuraya bağla.
Girmiyor kız aşağı.
Şunu da ötekine.
İkisini birer tane mi?
Hı hı.
Yan yana.
Şey,
Dur.
Bir daha bağla Özgür, şişmesin şu açılmaz.
Açılmaz ya iki gün.
İkisini bir ipin ucuna ikisini ayrı ayrı bağlayın işte.
İki gün öyle dursun. Öbürünü aç hani öbürünü. Dur dur.
Anam ayağını çizecek lan.
Ceza gel.
Sonra sonra yapar. Sonra Özgür tekniği.
Niye?
İşte.
Bir şey.
Öyle de kes.
Yok bir şey olmaz ki.
Olsun. altmış liraya aldık. seksen liraya yüz elli liraya vermedik. Üçünü al yüz, yüz iki yüz daha para aldı.
Bağla.
Hadi bakalım iki gün kalsın ben.
Bırak bakalım.
Bırak bakalım şöyle bir. Hani öbürleri nerede ikisi?
Ha. Anam. Heh.
<laughs> Bırak.
niye bıraktınız? Bırakmayın.
Dur, bırak bakalım, bırak bırak gitsin.
Başkalarını
Bunlar çift mi?
Dişi dişi erkek var ya bak bizimki erkeklerin yanında aşağı.
Go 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 go. Bunlar o tarafa gitsin. Ana ördekler. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Şimdi bu yeni gelenler dişiymiş. Bizdekiler de erkek. Bakın hemen geldiler yanlarına. Şu an bakın dört tane oldular. Boyalı olanlar yeni gelen dişiler. Diğerleri de bizdeki erkekler. Bu da hindi. Burada da ördekler faaliyete geçiyor. Güvecekler.
Gel gel gel.
Kanadını kanadını kanadını.
Gel sen dayı.
Kanadını aldı. Diyor lan.
Sıkayım mı boya?
Ben de şu kanatlarını bilmiyorum. Kanatlarını şu beyaz yeri.
Ver ver.
Kanattan üst tarafı beyazı.
Biz hep dinleri verdik ya.
Tamam.
Yani.
Sık sık.
Sıktım işte.
Sık sık abi iki alışanadır. Ama elimi dişledi.
Dişle.
Abo.
Yeter. Dur.
Bak izle.
Hani lan?
Hatta da öyle şey.
Atarım.
Sık şunlar ya.
Bu da gaz.
Çin gazı, Çin, Çin, Çin.
Çin gazı de böyle olmaz ki.
Çin, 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 Çin gazı bu.
Beyaz da var da beyaz almaz. O çok yumurtlarmış. Bu az yumurtlarmış. Bu ördekler diyor.
Al anne şunu da.
Hani bunlar Çin gazı değil ki. Siz bunlar Çin gazı diye mi aldınız?
Hı.
Çin gazının burnu yamuk oluyor.
Tamam işte Çin gazı. Bu da Japon gazı.
Ben de aynı öbürü gibi bağlı.
Anam dişledi.
Dişliyor baba, dişliyor.
Çıkıyor lan.
Baba bak <laughs> burnunu kaptıracak.
Dişliyor.
Dur kanadını kıracağım. Dur kanadını. Dur dur. Dur dur.
Ben yaklaşmam ona.
Ha sen onu bas, ben onu çekeyim.
Tamam tamam.
Ben yaklaşmam ona. Ben boyayayım mı?
Dişliyor lan. Baba kafasını al onu.
Öbürünün ayağını da bağla. Can.
Anne tut şunu da sen.
Abi kafa kafasını tut.
Ay onlar gibi bağla. Sıra bağla.
Ama o o
Hmm. Abi kafasından tut da ben bir boya sıkayım onu.
o şey yürüdü ya.
Bağla bağla.
Haneye hayırlı olsun diyelim mi? <laughs>
Gaz ticaretine başlayacak. Tanacılığı bırakıyor. Gaz, kanatlı, tozanaklı hayvanlar.
Gaz hindi.
Onlar, onlar siz var ya koysanız olur ya.
Yok alırsın, iki gün alırsın.
Boya bunları sen he.
Ben de şunu da boya.
Dur.
Boya nerede?
Ben de boya. Ama bir tutsan onu sen bir sabitle. Kafasından tut.
Nasıl tutuyorum da ben bunu? <laughs>
Dur dur dur.
Ano baba.
Dur.
Baba saldıracak baba.
Dur dur herhalde.
Dur ha öyle dursun dur. Baba sen bir kafasından tut onu. Ayağından tutma.
Bağla le ip boyayı.
Dur o zaman dur.
Dur şunu boya boya. Dur gel. Boya.
Baba sen kafasından tutsan. Abi sen de birinin kafasından tut.
Lan beni boyama Candaş.
Boya boya.
Şimdi nasıl boyayayım? Hı.
Tamam.
Bunu boya.
Tutma. Tamam.
Boya diyorum bunu.
Tamam karışma. Tamam yeter, çok boyama.
Tamam.
Tamam boyadım.
Boyuyor.
Bırak.
İyi lan hatta.
Bunlar normal gaz, Çin gaz değil ki.
O beyazı da vardı lan, beyazı alma.
Çin gazı değil canım.
Çin gazı değil canım. Çin gazı şöyle oluyor.
Çin gazı ayrı aldık ya. Normal gaz. O beyazlar vardı ya, beyazdan almadık. Bu normal. Çin gazı alırız ya.
Ya bunlar böyle bağlamasa mıydık ya? Bunlar şimdi bir yere takışır da kalırlar ya.
İki gün alırsın tamam. Çin gazı alır ya. Her ay.
Vak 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 vak. E onu oraya bağlamışsın da bırakayım mı?
Onu niye oraya bağladın?
Bunlar nasıl olacak ben anlamadım ya.
Kendi çek. Mısırga, kaz, ördekti.
Ben alıştım birbirine. Alıştılar ya. Şurada bırakma horozu arkadaşlar. Nasıl ama bırakma?
Bana şemkarmayı çıkar hadi bir.
Şuradaki gazı bıraktım. Lan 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 lan.
Yemle uğraştırma yazık ya.
Hani öteki gaz nerede? Aklınıza nereden geldi almak? Aklınıza nereden geldi?
Aklımıza mı?
Hı?
Aklımızda vardı. Kanacılığı bırakıyor. Kanatlı hayvanı çok var.
Ulu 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 ulu. Nereden?
Kaz var. Ördek var.
Şşt, şşt.
Gel bici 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 bici. Şu taşı alalım. Burada
Evet arkadaşlar, isteyen olursa hindi satılık. Gaz var satılık. Ördek var satılık. Tavuk var satılık. Horoz var birkaç çeşit satılık. İran tavuğu var satılık. Var yani. Başka ne var? Tana var, inek var, koyun var, kuzu var.
İnekleri, tana, inek, koyun, kuzu, koç.
Candaş var satılık.
Hindi var satılık.
üç yüz lira mı istiyor? Alacaksın sen. Yiyeceksin. Ya ne yapacağız? Üçümüz var yeter.
Bunlar hemen girdi İran tavukları.
Hepsi de.
He?
Kaç tanesi?
Bir, iki, üç. Bağlı olanlar girdi işte, yeni gelenler.
Onlar oraya dolaşırlar ya.
Onlar öyle şimdiden dolaşır da. Neyse. Bir şey olmaz ya, annem onları çıkar.
Şu siyah da, şu siyah kesin.